Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Farming Simulator serisine devam edeceğiz. Daha önceki bölümlerimizde bildiğiniz üzere ee, ekip biçmeye devam ediyorduk. Burada yine aynı şekilde devam edeceğiz. Şu farları yakalım abi, bu nerede ya? Hmm, bu ekmeye devam ediyor. Etsin. Evet. Bu işini bitirmiş mi? Bitirmemiş. Bu da devam etsin. Bunu alalım buradan. Başımıza bela olmasın. Evet. Ee, bir tane biçer döver kiralamıştık. O biçer döverimiz e, bu. Diğeri de çalışıyordu en son ama ne yaptı bilmiyorum. Bakayım. Onu çalıştıralım, evet. O boşta kalmış. Bu çalışsın. Bunlar ekip biçmeye devam etsinler. Biz bunu götürelim. O taraf daha henüz ekilmedi. Şu taraf ekilecek. Evet, burası büyümeye devam ediyor. Zamanı hızlandırdığımız için gördüğünüz gibi e, hızlı bir şekilde ekip biçmeye devam ediyoruz. Bu, bu zaten dolmuş. Şöyle bunun borusunu açalım abi. Borusunu açalım. Bunu da çalıştıralım. Ee, daha önceki videolarda söylemiştim zaten. Ee, üç tane römorkumuz var. Tek römorktan başladık. Çift römork yaptık. Ee, sonra ekstra üç yaptık. Çünkü üç tanesinde sağlam, yani yirmi yirmi beş ton buğday alıyoruz. Önemli bu bizim için. Ee, yaklaşık kırk bin dolar da kar ediyoruz. Bakalım, götürelim. Boşaltsın. Doldursun iyice. Arka farımızı da açalım. Gördüğünüz gibi oyun gerçekten çok gerçekçi ve oynaması aşırı zevkli bir oyun. Bunu dolduralım. Arka kasalar, ortada bir kasamız kaldı. Onu da dolduracağız bugün sizlerle beraber. Araç kiralama ücretimiz yüz beş dolar, her gün ödüyoruz. Kiralama gerçekten hani çok mantıklı. Ben daha öncesinde kiralamıyordum pek, hani satın alma taraftarıydım ama o şekilde daha çok para harcıyoruz. Bu şekilde daha iyi. Kiralıyoruz. yüz dolar yüz dolar günlük veriyoruz. Ee, ve makineyi kullanmış oluyoruz. Zaten ben yüz dolar şeye veriyorum abi. İşçiye veriyorum. yüz dolar da makineye vereyim, olsun bitsin. Oo bak bak bak, makine kendi mi yanaşıyor acaba? Yo, o ne yapmaya çalışıyor anlamadım onu. Ben gidip kendi boşaltacak sandım ama olmadı. Neyse, o orayı da bitsin. Biz işimize bakalım. Şurayı biçtirelim şunlara. Evet. Devam etsin abi. Bu çalışsın burada. Evet, gördüğünüz gibi burası büyümeye devam ediyor. Çünkü zaman aşırı hızlı akıyor. O şekilde ayarladık. Rex'imize bakalım. Rex'e uzun zamandır bakmadık. Gidip yemini verelim. Biraz oynayalım onunla. Bu arada ekinler büyümüş olur. İşlerimiz bitmiş olur. Fenerimizi açalım. Bu tarlayı da birazdan sürdüreceğim.
Köpeğimiz nerede? Yine evin içinden çıkmasın. Aynen evin içinden çıkıyor. Demek ki orada kendine yuva mı yaptı? Ne yaptı? Biraz sevelim. Severken yemi bitiyor gördüğünüz gibi. Köpek de ne işe yarıyor anlamadım. Hiç öyle süs olsun diye tutuyoruz bakalım. Yıkama makinemiz hala burada. Bunu üşenmekten alamadık sağa sola bir yere. Düzenli bir yere. Evet, saat üç oldu. Zaman hızlıca akıyor. Evet, burada bunun işi bitmiş. Bunu direkt karşı tarlaya alacağız. Orada gitsin abi, bu şey yapsın. Ekimini yapsın. Daha doğrusu sürsün tarlayı. İyice ışıklarımızı açalım. Gerçi burası sürülmedi değil mi? Önce burayı sürsün. Önce burayı sürelim abi. En yakın noktalar önce. Tamam. Bu başlasın sürmeye. Diğerinin işi bitmek üzere zaten. Bu da burayı toplasın. Güzel. Şimdi bizim ne kadar buğdayımız var bakalım. Yaklaşık yirmi iki ton buğday var. Şimdi o tarlayı bitirmesini bekleyeceğim. Bitirdikten sonra o buğdayımızı alacağız. Hatta şöyle yapalım mı? Diğer biçer döverimiz nerede bizim? Karşılıklı çalışsınlar bunlar. Evet, burayı bitirmiş zaten bu. Bunda da iki bin, iki bin iki ton şey var, buğday var. Bu da karşıdan başlasın abi. Diyeceğim ama burası da tam büyümemiş. Muhtemelen birazdan büyür. Bunu da karşıdan çalıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi büyüdü gelene kadar. Çünkü zaman aşırı hızlı akıyor. Şimdi evet, inşallah yağmur yağmaz. Biz de ekinimizi toplamış oluruz. Gel geri. Gel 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 gel. Sen de burayı topla abicim. Karşılıklı hızlı bir şekilde yapsınlar. Buğdayımızı alalım. Direkt satışa götürelim. Bu arada hani çok fazla emek veriyoruz bu videolar için. Çekimi olsun, e, yüklemesi olsun, e, montajı olsun. Hani montaj için çok fazla vakit harcamıyorum ama e, profesyonel değilim bu konuda. Ama elimden geldiğince atması vesairesi çok uzun işler bunlar. E, yeteri kadar aboneye sahip değilim. E, ilerleyen zamanlarda şöyle güzel bir abone sayımız olursa, çok fazla böyle milyonlar falan beklemesem de en azından yine de e, birkaç bin olsa yeterli ya. Benim hedefim bu zaten. Bu işe girerken de zaten en büyük hedefim buydu. E, çoğu arkadaşıma danışsam da e, çok fazla destek alamadım açıkçası. Ama olsun, elimden geldiğince tek başıma güzel işler yapmaya çalışacağım. İnşallah, umarım beğenirsiniz.
Evet, karşılıklı çalışıyorlar. Zaman yine hızlı bir şekilde akıyor. Aksın abi, bu da burayı sürsün. Zamanı yavaşlatacağım. Traktörümüzü alalım. Daha doğrusu şunu on beş yapalım. otuz olsun. Traktörümüzü alıp götürelim abi. Biçer döverlerin oraya. Çünkü ikisini birden boşaltıp doğru satmaya götüreceğim. Ondan sonra e, trenimize yükleyeceğiz. Satışa götüreceğiz. E, pardon. Ondan sonra e, sattıktan sonra da videomuzu sonlandıracağız. E, çok fazla uzun videolar yapmak istemiyorum. Çünkü insanlar sıkılıyor. Hani ben bile izlerken bazen sıkılıyorum. Yani söylemek gerekirse açıkçası. Şimdi bunlar burayı sürerken biz ekstra bir şey kiralayalım. Ne kiralayabiliriz? Traktör. Orta boy traktör kiralayabiliriz. Güçlü, şöyle sağlam bir traktör. Şu mesela olabilir. Ne kadarmış bunun kirası? Ee, günlük olarak yazıyor mu? Yazmıyor. Her gün bin dolar kirası varmış. Bunu kiralayalım sizlerle beraber. Evet. dokuz bin dolar karşılığında kiralayabilir miyiz? Evet, doğru, kiraladık. Şimdi bunu şu şekilde gidelim alalım abi. Bunu römorka takacağım. Römorktakini mesela şunu satacağım. Bunu satacağım. Sadece kiralık çevireceğim. Para yaptığımda satın alacağım. Bunlar şu an oyuna ilk başladığım e, traktörler oldukları için o yüzden çok fazla da şey yapmayacağım. Şimdi şunu buraya buğday ekimine, dikimine devam edeceğiz. Evet. Bunlar şimdi çakışabilirler. Biraz bekleteceğim onu. Burada çalışsın abi. Bunlar da çalışsınlar. Biz yeni traktörümüzü alalım. Evet. Abi traktör harbiden çok iyi ya. John Deere mi bu? Harbi iyi traktörmüş. Sağlam da gidiyor. Bu şimdi o römorkları çekmek için güçlü bir traktör lazım. Umarım bu işimizi görür. Umarım işimizi görür. Çünkü bayağı bir para verdik. dokuz bin dolar verdik. Yani bakalım ne olacak. Gidişinde bir sorun yok. Gayet güzel gidiyor ama otuz ton veya yirmi beş ton buğdayı çekebilecek mi? O da var. Hemen götürelim. Bu arada kanalımızda C S G O videoları var. Brawl Stars videoları var. Mount and Blade serisi de yapmıştık. Mount and Blade serisini çok fazla uzun sürdüremedim. Çünkü e, orada bir bilgisayar değişikliği oldu. Baştan save dosyasını alamadım. E, zorunluluk diyelim. Bannerlord için bir seri çekeyim dedim. Ona da şu an için hani e, çok fazla ısınamadım. Mount and Blade oynadıktan sonra.
Şimdilik bu serilere devam edeceğiz. Bunun dışında farklı oyunlar da oynayacağız tabii ki. Sadece bunlarla sınırlı kalmayacak. Yani sizin önerileriniz olursa, yani bu seride değil, örnek veriyorum mesela Farm Simulator on beş oyna veya yirmi oyna değil de farklı oyunlar olabilir. Bakalım. Elimizden geldiğince güzel işler çıkarmaya çalışacağız. Şimdi bunu direkt römorkun oraya götürelim abi. Bu römorka girsin. Oradaki mavi traktörümüzü, New Holland traktörümüzü götürelim doğruca tarla sürmeye gitsin bu. O traktörümüzü bekletsek mi acaba? Bekletsin ya. Ya da satalım mı? Satalım. Satsak para gidecek. Gerek yok. Satmayalım. Lazım olur. İleride bir yerde lazım olur abi. Öndeki ağırlığı mı bıraktı? Bu ağırlığı al sen. Şu arka tarafı bırak. Bu traktörler de aslında güzel gibi ya. Görünüşü falan güzel de güç olarak aslında iyi mi ki? Bu sürsün abi tarlayı. Bu da baksana iyi traktöre benziyor ya. Markasını bilmiyorum ama iyi bir traktöre benziyor. Bu sürsün. Tamam, bunlar çakışmış burada. Gerek yok. O toplasın orayı. Biz doğru boşaltmaya gidelim. iki ton şey var. Zamanı hızlandırsak. Yardımcı G çalışmayı bitirdi diyor. Şuraya gitsek abi. Şu orta kasaya boşaltmak istiyorum. Boşaltsın. Biraz da oraya dolduralım. Ekinler büyürse gitmeden oraya da toplarız. Yere taşırma, yere taşırma. Güzel. Topla, o onu boşalttı. Bunun işi bitti. Bunu bu tarlanın başlangıcına koyacağım. Gördüğünüz gibi ekin hızlı bir şekilde büyüdü şu an. Şöyle dursun. Zamanı hızlandırmışız zaten. Sen bir tur git abi. Sen de gel, sen de boşalt buğdayını. Ve biz satmaya gidelim. John Deere orada duruyor. Harbiden sağlam makineye benziyor. Hani inşallah iyidir. Bakalım ne olacak. Şunu da atalım, yükleyelim. Bu da boşaltsın. üç ton da bunda var. Şu tarla olgunlaşsaydı güzeldi ama neyse, yapacak bir şey yok. Bunu da boşaltalım. Bayağı bir buğdayımız oldu. Kargayı görüyorsunuz. Karga uçuyor. Muhteşem uçuşlarına devam ediyor. Şimdi tamam, sen boşalttın onu. Biz gidelim traktörümüzü alalım. Şu asalete bakar mısın abi? Çok şekil durmuyor mu?
Hadi bakalım, inşallah sen de New Holland gibi bayılmazsın yokuşta. Çünkü orta segment bir traktör aldık. Bakalım çekebilecek mi? Bana pek çekebilecekmiş gibi durmadı ama yapabilecek bir şey yok. Biz gidelim buğdaylarımızı satmaya. Kapatalım abi üstünü. Kapatamadık. Şimdi kapattık. Hadi bakalım çekebilecek mi? Güzel. Güzel gidiyor, evet. on altı, on yedi. Artırıyor hızını. Daha önceki New Holland'da bu kadar hız yoktu. Ya da vardı da bu yokuşta mı tıkanıyordu acaba? Bu da tıkanıyor gördüğünüz gibi. Demek ki buraya devasa bir traktör gerekiyor yokuş için. Olsun ama gene çok çok yavaş da değil. Traktörümüzün içine bakalım. Bu zaten otomatik sürüyor. Gördüğünüz gibi. Burada ayarlarımız var. Bunları oynayamıyoruz. Bunları takamıyoruz. Bunlara bakamıyoruz. Evet. Hadi bakalım şu yokuş çıkabilirsen çok iyi olacak. on beş on altı kilometre hızla düştü. Düşüyor daha doğrusu. Hadi aslanım. Yani verdiğimiz paralar boşuna gitmesin. Yardımcı ağ çalışmayı bitirdi diyor. Bakın şu römorkun arkasına da bir römork takabiliyorsunuz. Böyle uzatacağım aslında. Bunu tren gibi yapacağım ben. İlerleyen zamanlarda yapacağım ama. Böyle sağlam bir traktör alabilirsem, e, yani bayılmayacak, yokuşta bayılmayacak bir traktör alabilirsem bunu dört beş tane yapacağım burayı. Uzatacağım yani. Römork aynı tip olacak hepsi. Maddi durumumuz el vermediği için hepsi tabii yarım yamalak oldu. En öndeki büyük oldu. Ortadaki en küçüğü. En arkada en küçüğün bir büyüğü gibi değişik böyle saçma sapan bir şey oldu. Evet, tarlamız bu şekilde gördüğünüz gibi. Şunu şurada bir bırakayım abi ben. O çalışmayı bitirmiş. Şunu direkt yan tarlaya alacağım. Sürsün. O yokuşta kalmıştır. Acaba buradan traktörümüzü görebilecek miyiz? Ona bakacağım bir de. Şöyle dursun. Bu sürsün abi. Bu zaten içinde kalmış. Şöyle yapacağız. Buna tarla sürdüreceğim ben. Gelene kadar en azından tarlayı toparlamış olur değil mi?
Devam et, devam et, devam et. Sabah olacak. Zamanı durdurmayacağım. Bu devam etsin. Bu da devam ediyor. Bitirmek üzere zaten. Evet. John Deere'mizle kaldığımız yerden devam edelim. İyi, bu kalkışta diğeri gibi değil. New Holland gibi değil. Ee, bayağı iyi çekiyor. Durduğun yerden kalkmak da hani öyle kolay değil. Arkada hele yirmi sekiz ton yük varsa hele hiç kolay değil. Lastiklerde ezilme opsiyonu da var galiba. Böyle eziliyormuş gibi baksana. O görsel çok iyi değil mi? Bakın lastik ezilmiş neredeyse. Evet. Güzel. O gerçekçilik iyi. Bakın tozu dumana katıyor şu an çıkarmak için römorkları. Parçalıyor ki resmen kendini. dokuz kilometre hıza düştü. Burası çünkü çok dik bir yokuş. Ee, bakın gördüğünüz gibi yolda izler var. Lastik izleri var. Bu gerçekçiliği seviyorum işte. Traktörümüzün içine girelim biraz da buradan bakalım. Biliyorsunuz ben öyle yol falan kullanmayı pek sevmeyen biriyim. Direkt tarlaların arasından geçip tren istasyonuna tüm yükü boşaltacağız. Evet. Yaklaştık. Çok bir yolumuz kalmadı. Frene basalım. Hızlı gidersek sıkıntı olabilir. Burayı geçmemiz lazım. Güzel. New Holland'la buraya çıkamamıştık. Bu bayağı bir direniyor yalnız. Çıkacak gibi. dokuz bin dolar her gün ben para mı vereceğim abi? İyiymiş. Vallahi iyiymiş. Çok iyiymiş. Biz de mi kiralasak? Şu boşta traktörümüz var bir tane. Onu kiralasak mı acaba? Kiralama seçeneği olabilir mesela. Neyse. Düz yolda uçurur diye düşünüyorum ben römorkları. Burası gerçi yokuşta. Hadi bakalım. Abi hızlan yeter. Hızlan artık yeter hadi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Evet güzel. Güzel abi. Şimdi burada bunu yanaştırdık. Üstünü açalım. Boşaltımı sağlayalım. Peki nasıl sağlayacağız? Önce yönünü değiştirsek. Az daha çeksek ileri. Yemiyor. Yok. Şimdi boşaltabiliriz evet. Az geri gidelim.
Niye boşaltmadı? Ben mi çok çektim acaba? Sağ sol niye boşaltmıyor ki bu? Az önce içinde dolu, al bunun tavul var. Dünya tavulu var burada. Tamam şimdi boşaltsın abi, karışmayacağım. Betona metona nereye boşaltıyorsa boşaltsın. Boşaltsın da. Nereye boşaltıyorsa boşaltsın. Umarım doğru yere boşaltıyordur. Bu da boşaltsın abi. Yere inşallah yere boşaltmıyorsunuzdur o buğdayı. Çünkü aşırı sinirlenirim, bu seriyi bitiririm. Evet, ufak bir tehdit. Şimdi abi bunda da aynı şekilde yapabiliyor muyuz? Tamam, boşalt abi sen de bunu. Tamam. Bu da boşaltsın. Toplamda yirmi sekiz ton buğdayımızı tren istasyonundaki siloya bıraktık. Trenimizi çalıştıralım abi. seksen kilometre hızla bu devam etsin. Varış noktasına kadar gidecek. Oradan alacağız ve satacağız. O traktör bizi yıktı yalnız. Kiralık traktör bizi bayağı bir hırpaladı. Harbiden bayağı bir hırpaladı yani. Bakalım ne olacak. Evet, havada kararıyor. Bu tarz havalarda zaten buğday toplayamıyoruz bildiğiniz üzere. Yaklaşmış mıyız? Yaklaşamamışız. Daha vaktimiz var. Trenimiz hızlıca gitmekte. Bakalım. Bir an önce yüklesek de ürünlerimizi satsak. Zaten en güzel kısmı da satma kısmı ya. Satıyorsunuz. Paranızı kazanıyorsunuz. Mis. Bu tren yalnız çok yavaş gidiyor ya. Şöyle trenin içinden geçelim. Trenimizi yavaşlatalım hemen. Erken yavaşlattık. Biraz hızlatalım. Hızlansın pardon. Çok hızlı konuşunca böyle kelime aralarında kayıplar oluyor. Kes yapıştır gibi. Hiç sevmediğim bir özellik. Muhtemelen o heyecanlandığımdan veya hızlı konuştuğumdan olabilir. Evet. Yavaşlasın abi trenimiz. Bayağı bir yavaşladı evet.
Evet, şu an tren yavaşladı. Vagonumuzu seçiyoruz. Solumu başlat diyoruz. yirmi sekiz ton buğdayımızı yüklüyoruz abi. Hemen girelim içine bakalım. Gördüğünüz gibi yirmi sekiz ton buğday yükleniyor. Bayağı da yapıyormuş. Demek ki bu vagon abi nereden baksan yirmi sekiz ton bu aldı. yirmi sekiz, otuz, otuz, altmış ton falan daha fazla. seksen ton falan alır bu. Başka bir videomuzda da e, ben şöyle yapacağım. O vagonu dolduracağım size. Komple ağzına kadar dolduracağım. Bir de öyle deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Evet, trenimizle satış noktasına gidiyoruz. Geri geri gidiyoruz mecbur. Bir tur daha attıramam. Çok fazla uzuyor video çünkü sıkıcı oluyor. Sıkıcı olmasını da istemem. Gitsin abi tren geri geri, geri gitsin. Evet. Devam ediyoruz. Ayrı noktalarda silolar var. Tren siloları. Oralara boşaltım sağlayabiliyorsunuz. Ee, buğdayınızı artık ne ekiyorsanız ne biçiyorsanız onları e, bırakabiliyorsunuz. Başka bir yerde tarla almak isterseniz alıp oradaki silolara bırakabiliyorsunuz. Burada farklı depolar var. Evet, geldik. Çok e, az bir yolumuz kaldı. Yavaşla abi, yavaşla, yavaşla, yavaşla. Hmm, evet. Azıcık gitsin abi. Devam et, devam et. Şu başlangıçta bırakalım bunu. Az daha gitsin geri. Tamam. Boşaltımı sağlayalım abi. Evet, şu an sağlam para kazanıyoruz. otuz bini geçti. Güzel. yirmi üç bin dolar kazandık. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.